İsim vermeyeceğim, bir tane gazeteci var. Eee, halay başıdır. Eee, ismini de kadın kendisi.
He.
Eee, o da, eee, şey, eee, iki ay sanırım Bakırköy'de yatmış.
Öyle mi?
Tabii, be- doktoruyla da röportaj yaptı. İsmini şu an vermiyorum, şu an açıklamıyorum. Beni sinirlendirirse açıklayacağım.
Cezai ehliyeti yok o zaman.
Vallahi olmayabilir, bilmiyorum. iki ay Bakırköy'de yattığını duydum iddiaya göre. iki hafta mı iki ay mı?
Hı.
iki ay biliyorum. Hatta hocası da onu tedavi eden, eee, doktor da psikolog da psikiyatrist de, eee, "Ben senden çok iyi bir gazeteci olacağını düşünüyordum zaten." diye de tweet attı. Eee, ben sonra dedim ki "Bu tweet neden atıldı?" Ben o tweet'i merak ettim aslında. Çünkü böyle bir tweet boşuna atılmaz dedim. Eee, işte gazetecilik refleksi, hemen bir araştırdık, aldık oradan, buradan bilgiyi. Sonra Bakırköy'de, eee, orada da çok şükür, eee, hekim kaynaklarımız var. Kendileriyle bir görüşme sağladım. O da, eee, "Evet, iki ay hastanemizde misafir etmişiz." dedi. Ben dedim "Vay be!" Dedim, yani demek ki onun için bana bu kadar saldırmış, Ferit'e bu kadar saldırmış. Dedim ama cezai ehliyeti yokmuş bunun.
Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım.
Evet. Yazık yani işte.
Ya.
Ya bak insanlar rahatsız olabilir, tedavi de görebilirler, sonsuz saygım var ama belden aşağı vuruyorsan, eee, Ferit'e fer it diye yazıyorsan, Nahit'e nah it diye yazıyorsanız, aşağılıyorsanız, zorbalıyorsanız, iftira atıyorsanız ve daha sonrasında, eee, işte gelip bana saldırıp bana hakaretvari cümleler söylüyorsan, eee, uyduruk uyduruk şeyler söylüyorsan işte ben de seni araştırırım.
Tabii, tabii, o ayrı. Ya.
Demek ki bende sende bir problem var. Daha şuradan doktoruna da Arif hocamıza da seslenelim. İsmini de verdim doktorun. Arif hocam tedavisi bitmemiş, niye sokağa saldın? Tamamlasaydın keşke diye.
<chuckles>
Şimdi bu buradan size saldıran, eee, aşısı tamamlanmamış, eee, varlıklar hakkında konuşalım.
Hı hı.
Eee, şimdi dediniz ya işte, eee, bir bir dönem arkadaşlığımız vardı ve sonrasında o arkadaşlık bozuldu. Ben de eylül ekim ayında kendisiyle tanıştım.
Evet.
Narin davasında kendisi bana ulaştı. Bir hanımefendi, eee, hemşire yüksek lisanslı, hemşire ve çok kültürlü bir arkadaş aracılığıyla bana ulaştılar. Dediler ki avukattır kendisi, konuk alabilir misin dediler. Ben de olabilir dedim, buyursun gelsinler. Zaten çok uzun yayınlar yapıyordum ve konuklar, eee, alıyordum ara ara. Devam ettiğim bir yayınım tarzım vardı o dönemler. Eee, dosyayı baştan sona, eee, didik didik ediyorduk. Tabii ki yeni bilgiler. Ben her görüşten bilgiye açıktım o dönemler. Hâlâ aslında açığım ama, eee, ko- konuk alıyordum. Konuk aldım birkaç defa. Sonrasında ben sizi de konuk almaya devam ediyorum. Ara ara işte size yazıyordum müsaitseniz gelin diye. Eee, o süreçte sonra ben benimle konuştu telefonla. Dedi ki sakın dedi onu konuk alma.
Evet.
Eee, e, onun göz retinası bile Türkiye tarafından kontrol altına alınmış. O terör örgütü içerisinde falan.
<unintelligible> Aramız iyiydi bu arada Mustafa Bey.
Yani sizinle yayın yaparsam Evet.
Sizinle konuşurken bizim onunla aramızda bir problem yoktu ki.
Evet, bana bunları söyledikten bir iki hafta sonra bir baktım sizin yayınınızda. Sizinle yayın yapıyor falan. Allah Allah dedim ya, göz retinası demek ki iptal edildi falan dedim.
Ya öyle bir şey yok dedi şey ya.
Ama
Haydar Bey söyledi onu öyle göz retinası falan diyorlar dedim de yok öyle bir şey seni kandırmışlar dedi.
Yok, yalandı zaten. Ben de inanmadım ki.
Ya sadece pasaporttaki fotoğrafınla yüzün uyuşuyor mu diye bakıyorlarmış. Yoksa öyle yüz tarama sistemi falan öyle bir şey yokmuş. Hepsi yalan.
Yok, yalan olduğunu şöyle biliyordum. Ben gülüyordum insanlara da bazen inanmış gibi yaparmışım. Ha öyle mi falan deyip kapat benim böyle şaşırma efektim vardır. Yalancı şaşırma efekti.
Hı.
<unintelligible> Ha, öyle mi? Hımm, falan deyip hani geçiştiririm. Kapatırım telefonu. Telefonu kapattıktan sonra sizi konuk aldım ben. Yani kapattım, sizi konuk aldım ve sizle yayın yaptım. Yani umursamadım. Fakat o öyle devam edince ben Evet.
Valla o dönemde, hemen artı söyleyeyim. O dönemde size bunu söylerken bana da diyor ki sakın Mustafa'nın yayınına çıkma. O P K K'lıdır. P K K'lı örgütüne üyedir. İşte şudur budur falan sakın gitme. Ondan sonra Mehmet Bey aynı şeyi söylüyor. Ferit Bey aynı şeyi söylüyor. Canan Hanım aynı şeyi söylüyor. Yani etrafımda kim varsa hepsi P K K'lı. Sakın gitme. İşte Türkiye'ye gelirsen senin başın belaya girer. Ya Mustafa Bey Türkiye'de zaten <chuckles> başı belaya girse şu anda yayın yapamaz. Yani bu nedir?
Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı'ndan basın kartım var.
Evet.
Onaylı.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı onaylı bir basın kartına sahibim ben. Sigortam yatıyor. Yani sigortamı ödüyorum, eee, ödüyor şirket. Yani biz, eee, çalışıyorum ben hâlâ devam ediyorum.
Yani bu arabozculuğa uymadık.
Birçok <unintelligible>
Bunun e, tefinin önünde oynamadık diye şu anda deli gibi saldırıyor. Yani bizim aramızda öyle kanlı bıçaklı olacak bir şey olmadı ki. Hani benim kocamı almış değil ki ya da ben onun sevgilisini almış değilim ki. Genelde iki arkadaşın arası sevgili ya da eşler yüzünden bozulur. Bizim aramızda hiç öyle kötü bir şey de olmadı biliyor musunuz ya?
<unintelligible>
Hani ben bir şey yapmadım ki bu niye böyle yapıyor derken işte kıskançlıkmış meğersem. Yani tek sebep bu kıskançlık. Yani sizin hakkınızı başka ne söylüyordu benim hakkımda orada size?
Evet. <unintelligible> Yani arayı bozmak için böyle birçok insanla ilgili bir şeyler söyledi. Ben çok umursamam. Ben kafamın dikine giden bir adamım. Ben gazeteciyim. Yani on dört yıldır gazetecilik yapıyorum.
Ben de öyle kafamın dikine giderim.
Gelmişsin bana telefonda tanımadığım bir insanın sırf başının isminin yanında avukat yazıyor diye ya işte Mustafa böyle ya Mustafa Bey çok çok dikkatli olun falan demesine mi şey yaptım?
Hı.
Ben bir tek şeye tav olmuştum. Yalan yok, bunu da itiraf edeyim.
Hı.
Zaten etmiştim de daha önceki yayında. Ben, eee, Güran davasını yürüten jandarmanın avukatıyım ve bilgiler herkesten önce bana geliyor.
Yok öyle şey.
Bende bilgiler var. Ben senin yayınında açıklamak istiyorum dedi kadın bana.
Ha, bilgi alıyordu bakın.
Ben de evet.
Aldığı bilgi bir yer var. Yani bir haber kaynağı var ama mesela
Ama bakıyorum benimle aynı şeyi alıyor. Yani farklı bir şey yok.
Evet.
Ben de o bilgiyi alıyordum aynısını.
Evet ama ben orada bir sürü insandan bilgi alıyordum. Yani herkesten aynı şey yani değişik var. Bir, bir iki değişik bilgi vardı. Enes'le o köydeki akrabalarının e, videoları ve orada videonun içeris- içeriğindeki bazı görüntüler konusunda. Sonrasında aynısını şu anda adını bile söylemek istemediğim birisi, söylemeyeyim adını gene de, işte Fatih Aydın'da işte Fatih Aydın Rusya'da hapishanede diyen adam ondan önce söyledi bunu zaten.
Evet.
O videodaki içeriklerle alakalı. Yani ona kadar bu bilgi geliyorsa özel bir bilgi değil ki bu.
Evet.
Yani orada senin sağlam bir kaynağın varsa o sana bildirir. Yani konu o. Sonra işte bu e, özelden bakın açıkça söylemiyor. Özelden e, ortak arkadaşlarımızdan bir tanesi beni uyardı. Pınar Hanım işte jandarma komutanını tanıyormuş. İşte jandarmayı eğer Türkiye'ye gelirseniz çok dikkatli olun. Jandarma sizi alacakmış havaalanından karakola çekip sizi dövdürecekmiş diye söyledi. Ben de bunu dillendirdim yayınımda. Böyle jandarma dedim, hani jandarmanın avukatı olduğu için jandarmayı kendi özel güvenliğin gibi yaptığın kanunsuz şeyleri e, kullanmak için mi kullanıyorsun sen e, emniyet teşkilatını, jandarmayı diye. Bununla ilgili bir yayın yaptım. Sonra e, ortak arkadaşımız yine bir jandarma komutanı bana ulaşıyor. Ortak bir arkadaşımız vasıtasıyla. Çok güvenilir bir insandır. Ona söylüyor. Diyor ki kesinlikle Pınar Hanım rahatlıkla Türkiye'ye gelebilir. O avukat jandarmanın avukatı değildir dedi. Ben de böyle ne?
Gerçekten mi? Ve olayı anlattı. Yani nasıl jandarmanın avukatı olduğunu şöyle anlattı. Jandarmanın bünyesinde bir jandarma asubay bir bayan avukatla jandarma e, teşkilatı arasında bir sorun olmuş. Sorunu açıklamadılar. O sorunda o jandarma kadın jandarmaya karşı, yani jandarma asubay o kadın jandarmaya karşı kendini savunmak için tutmuş onu. Bu.
Hımm.
Jandarmanın bünyesinde kendi avukatları var zaten dedi. Ama o asubay onu tutmuş arkadaşı olduğu için. Jandarmanın avukatı değildir dedi. Ayrıca dedi, hiç kimse dedi bize dedi kanunsuz bir şey yaptıramaz. Türkiye'ye rahatlıkla gelebilirsiniz. Hiçbir şekilde sizi havaalanına falan alıp da sizi karakola çekip de asla böyle dövme bir şey olamaz. Bu yaptığı, bu söylediği aleni suçtur dedi. Ve en önemlisi zaten jandarma avukatıyım diye yıllardır söylüyor. Jandarmanın avukatıyım diye. Ama jandarmanın avukatı değilmiş.
Vallahi bizi kekledi.
İşte arkadaş olunca ne oluyorsunuz? Bazı şeyleri görmüyorsunuz yani.
Evet. Ve bunu bana şey dedi, "Sakın yayında söyleme. Gizli o jandarmalara zarar olur." diye. Ben de söylemedim ama sonra açıkladım.
Hayır, bir yerde olmaz.
Eee, bir ara bir yayında aslında söyledim ben. Dedim, "A, siz jandarmayla da yakın görüşme içerisindesiniz." falan dedim canlı yayında. "Buyurun açıklayın." falan. Yok öyle değil de ben de normal bilgi alıyorum, işte, açık kaynak falan. Ben açık kaynaklardan faydalanıyorum diye yuvarlamıştı.
Hı hı.
Eee, ama işte garip yani artık, eee, neden insan yalan söyler? Eee, bilmiyorum ki anlamıyorum. Valla ben de kendimi C I A, Mossad ajanı falan ya da, eee, M I T'de çalışıyor falan gibi şeyler söylemiyorum. Yani ben diyorum ki ben Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde gazeteciyim falan diye.
Ben de F B I'deyim yani.
Ya Pınar Hanım geçen sizin bir videonuzu yayınlamışlar. Çok güldüm ona. Böcek öldürüyorsunuz. <chuckles>
Örümcek vardı. Bir de bahar da geldi ya, her tarafta böcek var. Bir burada şey vardı ya, örümcek ama bir de tipsiz bir örümcek ya.
Çok iyiydi ya. <chuckles>
Resmen şu kadar siyah ve sapsarı gözleri var. Şimdi hadi dedim yayından sonra yapayım desem üstüme falan sıçrar şimdi.
Hı.
Yani böceği seven kim var? Şimdi üstüme falan sıçramasın diye hani ilaç sıktı ona. <chuckles> O da
Oradan da şeye getirmişler, "Ben karıncayı bile incitmedim, en fazla yanlışlıkla incitmişimdir." deyip sonra da onu paylaşmışlar ya, böyle çok güldüm, hani, izlerken kahkaha attım falan. Ya insan açığı bu olsun ya.
Vallahi kusura bakmışlar. Ee, bu başka şey bulamamışlar mı? İyi beslesinler o zaman evlerinde örümcek. Öyle tipi bozuk örümcekler. Karadulları falan da beslesinler. Ama yok, gerek yok. Zaten kendileri örümcek. En zehirlisinden zaten. O yüzden hiç gerek yok. Evet. İftira bol. Vallahi hiç zoruma gitmiyor biliyor musunuz?
Hı.
Hani şeyleri e, neydi bu atılan iftiralar? Çünkü bir şey bulamıyorlar. Bir şey bulamayınca da iftira atıyorlar. Mesela neydi geçenlerde bir şeyler söylediler benim hakkımda. Ben dedim ki çıkartın gösterin dedim ya. Varsa öyle bir şey çıkartın gösterin.
Ben de söylüyorum, yok ortada bir şey.
Ondan sonra hiç. Yok, lafı öylesine söyledim.
Ama ben şöyle yapıyorum. İftira atan, küfür edenlere falan direkt dava açıyorum. Benim avukat sağ olsun bazen benden önce görüyor. Eee, direkt dava açıyor. Ben o davalardan da kazancı eğer tazminat davalarından gelir elde edersem o gelirleri de gerçekten sokaktaki hayvanların tedavisine harcayacağım. Onu da, eee, videolarla çekip onlara mamalar alacağım, ııı, bakacağım. Zaten bizim, eee, kapıda bir tane kedimiz var. Adını Osman koydum onun.
Eee, çok tatlı bir kedi. Her gün geliyor şeye böyle, eee, kapıya falan bildiğin kapıyı vuruyor her sabah. Apartmanın şeyde daire evet, apartmanın dışında kapı açık olduğu zaman içeri giriyor, direkt bizim daireye geliyor ve pat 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 şey vuruyor, kapıya vuruyor. Her gün kapıya bakıyorum gelmiş, alıyorum mamasını, götürüp veriyorum. Biraz sevdiriyor kendini, mama ver diyor. Mamasını veriyoruz. Her gün düzenli bir şekilde onu besliyoruz, gidiyor. Eee, bizim evde de iki tane var. Onlar da öyle bakıyorlar falan. Benim Efsun da biraz şey böyle, eee, çok Hayır, tam tersi, sevecen, garip bir şekilde.
Kıskançtır.
Hani biri kucağıma gelirse kıskanır ama onu görüyor ki direkt gidip yüzünü yalıyor onun.
Hıı.
Ya bir dur, hani normalde kediler birbirini görünce tıslar falan. Efsun tıslamıyor.
Dişidir o zaman. Erkek kedi miydi, dişi miydi gelen?
Gelen de dişi, bu da dişi. Efsun direkt gidip <chuckles> Vallahi biraz da benziyor renkleri.
Akrabalık vardır belki de.
Hemen gidip böyle onu yalıyor falan kapıda ve gönderiyor. Temizliyor. Ben de gidip mamasını veriyorum. Öyle devam ediyor, gidiyor. Onun için onun adını da Osman koyduk kapının önünde. Eee, çok ben her gittiğimde de görüyorum. "Osman ne yapıyorsun?" Hemen miyavlayıp benimle markete kadar gidiyor. Ben marketten dönüyorum, tekrar benimle marketten dönüyor falan. Çok enteresan bir kedi.
Hı.
Eee, onları
Güran Osman'ın zoruna gider şimdi. Ay, kediye benim adımı koymuş diye.
Vay öyle deme sen ya, Osman kral yani kedi candır ya. Bi- biri kediye Mustafa ismini koysun vallahi hiç zoruma gitmez.
Evet.
Vallahi bak evdeki can köpeğine de koysa benim zoruma gitmez. Yani öyle beni öyle aşağılayamazsınız. Hani bazıları öyle yapıyor, köpeğimin adını Mustafa koydum falan. Diyorum ki kanka diyorum ben aşağılanmam ki onur duyarım. Eee, yalan yok, iftira yok, eee, pislik yok, günahı yok.
Hı hı.
Tertemiz bir varlık ya.
Tek ve verdikleri sevgi.
Tertemiz bir varlık. Evet, benim ismimi kendine koyarsan ben o zaman çok üzülürüm.
Çok seviyorlar.
Senin gibi pis müfteri bir adama Mustafa ismi Allah'ım. Yani öyle mi diyeceğim? Yok abi seviyorum valla.
Geçen de bana demiştiniz zaten Mustafa demeseniz iyi olacak. Soyadlarını söyleyin. O yüzden bir Şekeroğlu diyorum, bir Bayram diyorum. Şey demiyorum artık, Mustafa demiyorum.
<chuckles> Direkt öyle.